Urla Belediyesi dördüncü Klazomenai U on iki futbol turnuvası sona erdi. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Urla Belediyesi Klazomenai U on iki futbol turnuvası on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Pazar günü oynanan final karşılaşması ile sona erdi. Final müsabakasında Urla Belediye Spor Kulübü Güzelbahçe F K'yı iki bir mağlup ederek kupanın sahibi oldu. Urla Belediye Başkanı Selçuk Balkan ödül töreninde yaptığı açıklamada turnuvaya katılan bütün takımlara teşekkür ederek sporun birleştirici gücüne de vurgu yapmış vaziyette.
Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Urla Belediyesi U on iki Futbol Turnuvası on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Pazar günü oynanan final karşılaşmasıyla sona erdi. Ödül töreninde yaptığı açıklamada turnuvaya katılan bütün takımlara teşekkür ederek sporun birleştirici gücüne vurgu yapan Urla Belediye Başkanı Selçuk Balkan, "Bugün turnuvamızın son gününü geride bıraktık. Geleceğimizin mirasçısı gençlerimiz üç gün boyunca bizlere futbol şöleni sundu. Burada dostluk ve kardeşlikle sporun ne kadar güzelleştiğine tanık olduk. Turnuvanın önümüzdeki yıllarda daha geniş kapsamlı olması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tüm sporcularımıza sakatlık yaşamadan dostluğun kazanacağı bir kariyer geçirmelerini diliyorum" dedi.